Merhaba sevgili dostlar. Bugün lekeli ciltlerin bakımı nasıl yapılmalı? Eczacı yorumuyla size anlatmak istiyorum. Lekeli ciltler bakımında 3 adımımız vardır. En önemli adımımız güneşten korunmak ve iyi bir güneş koruyucu cilt tipimize uygun güneş koruyucu kullanmaktır. SPF 50 ve üzeri olması tercihimizdir. İkinci adımımız ise melanin ile lekelenmiş cildin üst yüzeyindeki hücrelerin bir an önce arındırılması gerekir. Bunun için de en çok kullandığımız maddelere AHA diyoruz biz. Yani alfa hidroksi asitlerin kısaltılması. Bunların içerisinde de en çok tercih edilen glikolik asit ve laktik asittir. Ve hücrelerin, ölü hücrelerin birbirinden ayrışarak daha kolay atılmasını sağlarlar. Ve ölü hücreler atıldıkça alttan gelen hücreler zaten güneşten korunduğumuz için, melanin üretimini azalttığımız için normal bir şekilde geldiği için renk zamanla açılır. Üçüncü adımımız ise bu tedavi esnasında melanin sentezini azaltmaktır. Melanin hatırlıyorsunuz melanositler tarafından üretilen ve cildimize rengini veren, bronzluğumuzu sağlayan, güneşten koruyan maddeydi. İşte bunu baskılayan en önemli etken madde hidrokinondur. Bu bir ilaçtır aslında. %2'lik ve %4'lük olarak iki formu vardır eczanelerde ve doktorlar tarafından reçetelenir. Daha çok sonbahar ve kış aylarında kullanılır. Bunları kullanırken de muhakkak güneş koruyucu gerekir. Bunun yanında azelaik asit, tretiyonin, bazı kortizon içeren kremleri doktorlarımız reçetelerine katarlar hidrokinonla beraber daha hızlı tedavi sağlamak için ikili üçlü tedavi de yapabilirler. Bir başka madde ise E vitamini, C vitamini, kojik asit, arbutrin, bunlar da meyan kökü, bunlar da yine leke açıcı özelliği olan maddelerdir. Pek çok dermokozmetik ürünün hatta bazı leke karşıtı güneş koruyucuların içerisinde de bulunur. Yine bir eczacıdan, dermokozmetik uzmanından danışmanlık alarak bu ürünlerden kullanabilirsiniz kendinize. Leke tedavisi meşakkatli ve uzun bir tedavidir ve bir dermatolog kontrolünde eğer cilt bakımına cevap vermiyorsa cildiniz, dermatologla beraber dermokozmetik ürünleri kombine olarak kullanmanız tedavi sürenizi daha çok kısaltır. İnternet üzerinden alınan, oradaki yorumlara bakılarak alınan ürünler genelde daha fazla travmatize olmasına sebep olabiliyor cildi. Bunu danışanlarımızda çok görüyoruz. Bu konuya da dikkat etmenizi rica ederim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Size hayırlı güzel bir hafta diliyorum.